Ay güzel oldun güzel. Çatlatacaksın aynayı.
Üf, Derya. Bunu deneyeyim mi?
Ay şaka yapıyorsun herhalde. Delireceğim. Gitti kendine loğusa elbisesi buldu ya. Doğurdun kızım artık sen. Arada bir çocuğuna bak da hatırla.
O olmaz Derya.
Niye?
Şey o biraz.
Dikkat çekici.
Evet işte o nedenle olmaz, giyemem.
Ay sen beğenmediysen kesin olur. Al. Aa, çok yakıştı. Ay evet ya. Ay gençsin, güzelsin. Ne giysen yakışır. Baksana prenses gibi olacaksın. Al bakayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok güzel olmuşsun. Yani zaten güzelsin de bir şeyler var yani.
Ama Derya'nın icatları. Bu senin için.
Hediye mi aldın?
Elif'le birlikte seçtik.
Teşekkür ederim. Elif çok zevkliymiş. Teşekkür ederim, sağ ol.
Güle güle kullan. Sevinmedin mi? Yani yüzün hala beş karış.
Sevindim tabii ki canım, olur mu öyle şey? Günün ağırlığı diyelim. Yiğit Efendi'yi serbest bıraktık. Yani zorunda kaldık.
Biliyorum, haberim var. Hastaneye geldi bugün.
Ne diyor?
Ya ne diyecek? Kızını görmek istiyormuş.
Ha, hala sizi rahat bırakmayacak yani.
Ya boş ver. Bunları konuşmayalım olur mu? Gel hadi, ben çok güzel bir sofra hazırladım, yemek yiyelim.
Şimdi evet pişirmeleri falan biliyorsun. Hazırlamalarda da iyisin. Ancak çiğlerde bir eksik var.
Allah Allah.
Hı hı. Salata.
Ne varmış benim salatamda?
Bir şey yok. İşte o. Şimdi salata böyle marulları kestim, doğradım. İşte limonu sıktım, yağ döktüm, hop şıpadak bitti. Öyle olmaz salata.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama öyle anlatmakla olmuyor Emir Kılıç. Hodri meydan. Hadi o zaman yap da yiyelim.
Peki sen mutfaktaki ilk yenilgine hani psikolojik olarak hazır mısın? Bana onu söyle. Sonra ay kalbim sıkıştı, ay Allah'ım neler oluyor falan hiç uğraşamam.
Hadi bakalım.
Peki. O zaman müsaadenizle. Salatanın bazını maruldan değil, rokadan yapman lazım. Sonra ceviz, tulum peyniri, böyle nar taneleri, mısır, kapari, nar ekşisi falan yani bu gibi şeyler. Cevizimiz burada.
O zaman seni salatanla baş başa bırakayım. Ben bir Elif'e bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.